Evet arkadaşlar, A L F Araştırma'nın Nisan iki bin yirmi beş genel seçim anketinde yapmış olduğu anketi beraber inceleyeceğiz. E, Nisan ve Mart ayları arasında neler değişmiş bunları inceleyeceğiz. Ayrıca Mart ayında toplam on iki adet anketin ortalamasını paylaştığımız bir videomuz var. E, bunu incelemeyi unutmayın. Kanalımızı beğenmeyi, videolara yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz. Bizi desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. E, yakın zamanda, yaklaşık belki de bir altı ay içerisinde sokak röportajları yapmayı düşünüyoruz. E, bu konuda böyle bir düşüncemiz var. E, bunlar hakkında da yorumlarınızı belirtirseniz seviniriz. Şimdi geçelim videomuza. Bakalım A L F Araştırma Nisan ayında neler yapmış? Hangi partinin oy oranı artmış? Hangi partinin oy oranı azalmış? Bunları inceleyelim. Şimdi başlıyoruz. Siyasi parti destek oranları Nisan iki bin yirmi beş Panorama. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sormuş A L F Araştırma. C H P yüzde otuz iki nokta bir ile birinci parti durumunda, AK Parti yüzde otuz nokta yedi ile ikinci parti durumunda, M H P yüzde sekiz buçuk ile üçüncü parti durumunda, DEM Partisi yüzde sekiz nokta iki, Zafer Partisi yüzde beş nokta bir, Yeniden Refah Partisi yüzde üç nokta bir, İYİ Parti yüzde iki nokta yedi, Anahtar Parti yüzde iki buçuk, Büyük Birlik Partisi yüzde iki nokta bir, TİP Partisi bir nokta dört, Y M P yüzde bir nokta dört, diğer partiler yüzde iki nokta iki görünüyor. Burada gördüğünüz üzere C H P birinciliği ele geçirmiş, C H P birinciliği almış görünüyor. AK Parti şu anda ikinci durumda gözüküyor. M H P ise üçüncü parti konumunda görünüyor. Beni burada şaşırtan Yeniden Refah Partisi'nin yüzde üç nokta bir oy alması. Genelde yüzde dört ila yüzde yedi arasında oy alıyordu. Zafer Partisi ise stabil kalmış. yüzde beşlerle yüzde yediler arasında oy alıyordu. E, genelde Yeniden Refah Partisi ve Zafer Partisi orantılı bir şekilde artıp orantılı bir şekilde azalıyordu. Bu beni şaşırttı burada. İYİ Parti'nin oy oranı gerçekten anketlere göre çok değişmekte. Muhtemelen şehirlere göre, hatta ilçelere göre bile çok değişmekte. Bu yüzden biz, e, dalgalı bir anket sonuçları görüyoruz sürekli. İYİ Parti yüzde iki nokta yedi diyor ama bazı anket firmalarında yüzde sekizleri falan buluyor. Yani bu gerçekten şaşırtıcı bir durum. Anahtar Parti yüzde bir nokta dörtlerde görünüyordu. Yani genel anket ortalaması benim yorumumca diyorum. Ama şu anda burada yüzde iki buçuk görünüyor. Ee, şimdi geçelim Mart ayıyla Nisan ayının karşılaştırmasına. Bir ay içerisinde neler olmuş, neler değişmiş bunu inceleyelim. Bakalım neler olmuş. Şimdi A L F araştırmanın Mart ve Nisan aylarını karşılaştırmasını yapıyoruz. Mart ayında AK Parti yüzde otuz bir nokta iki ile birinci parti durumunda görünürken Nisan ayında, e, AK Parti yüzde otuz nokta yedi ile ikinci parti durumunda gözüküyor. Yani AK Parti'nin, e, oy kaybettiği görünüyor. yüzde sıfır nokta beş oranında oy kaybetmiş görünüyor. E, C H P Mart ayında yüzde otuz nokta beş oy oranında gözükürken C H P Nisan ayında yüzde otuz iki nokta bir oy oranında gözüküyor. Yani yüzde bir nokta altı gibi bir rakamda oy kazanmış görünüyor C H P. M H P yüzde dokuz nokta bir görünüyor Mart ayında. Nisan ayında ise M H P yüzde sekiz nokta beş görünüyor. Yani, e, yüzde sıfır nokta altı oranında bir oy kaybı gözüküyor M H P genelinde A L F araştırmada. DEM Partisi Mart ayında yüzde sekiz nokta sekiz gözükürken DEM Partisi Nisan ayında yüzde sekiz nokta iki gözüküyor. Yani sıfır nokta altılık bir oy kaybı gözüküyor DEM Partisi'nde.
Zafer Partisi Mart ayında yüzde altı nokta iki gözüküyormuş. Fakat Nisan ayında yüzde beş nokta bire düşmüş. Yani yüzde bir nokta birlik bir oy kaybı var Zafer Partisi'nde. Yeniden Refah Partisi Mart ayında yüzde dört nokta bir oy gözüküyor. Nisan ayında ise yüzde üç nokta bir, yani yüzde birlik oy kaybı var. İyi Parti yüzde üç nokta birden yüzde iki nokta yediye düşmüş. Ve bu, neredeyse buraya kadar okuduğum tüm partilerin hepsi oy kaybetmiş. Şu ana kadar okuduklarımdan sadece C H P oy kazanmış. AK Parti, M H P, DEM, Zafer Partisi, Yeniden Refah Partisi ve İyi Parti oy kaybetmiş gözüküyor. Peki bu oylar nereye gidiyor? Şimdi Büyük Birlik Partisi yüzde iki nokta birden yüzde iki nokta birde kalmış, stabil duruyor. TİP Partisi yüzde bir buçuktan yüzde bir nokta dörde düşmüş. Y M P yüzde bir nokta üçten yüzde bir nokta dörde çıkmış. Ee, burada Anahtar Parti Mart ayında listeye girmemiş fakat Nisan ayında yüzde iki buçukla listeye girmiş. Yani sıfır, yüzde iki buçuk direkt artmış sıfırdan. Büyük Birlik Partisi vardı, TİP Partisi vardı, Y M P vardı. Burada tek değişken Anahtar Partisi gözüküyor. Mart ile Nisan ayında yüzde iki buçuk bir, bir oy kazancı var. Ee, İYİ Parti'nin oy kaybı var, Yeniden Refah'ın oy kaybı var, Zafer'in oy kaybı var, Dem'in oy kaybı var, M H P'nin oy kaybı var, AK Parti'nin oy kaybı var, C H P'nin oy kazancı var. Ee, bu videomuz bu şekilde. Kanala abone olup e, like atarsanız, ayrıca videolarımıza destek amaçlı yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ee, biliyorsunuz ki bin abone olduk. Artık hedefimiz iki bin abone. Ee, desteklerseniz çok mutlu oluruz. Sağ olun, var olun. Ayrıca yorumlarınız olursa veya bir şeyi yanlış okuduğumuzu, yanlış yönlendirdiğimizi düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.